Oy.
Ana.
He.
Ana Allah'ını seversen ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Kıymet ablayla Vedat abinin doğumunda bebeklik halleri nasıldı?
Bebeklik hali.
He.
Valla Murat bedev bu.
Aha.
Ferhat bedev bu. Sevda bedev bu.
Aha.
Vedat da dünya ki zayıf ki evde ahat kit ken ahat kit ken aha de ahat kit ken kıymet raş parça çay ma pes ya pistane kesk mle kir bu eçim maddiya fa diye mama apeje az cevap ha vekir asıl galiba bimra.
Anne büyü- ama büyümüş hiçbir şey fark etmemiş ablamda.
Hiç değişmemiş.
Ya daha güzel oldu.
Vedat da aynı, o da aynı olmuş. Hiç değişmemiş valla.
Ab
Ama diye
Ne benzemişim ben ya?
Abla sen biraz böyle beyaz beyaz giyin, gece karanlıkta görür.
diye mle ne diye ya kaska evet evet kaska bimra.
Bana niye öyle söylemiş nenem bana ya?
Yani no preko zayıf av kaska bu ica pistane kes.
Anlamayanlar için söylüyorum. Nenem beni bebekken görmüş, böyle üstümü açmış, demiş ki bu nedir böyle, ay demiş, keşke bu ölseydi. Ben de ona ah.
Siz onu da bir şey mi diyorsunuz? Geçen gece yukarı gittim. Dışarıda böyle ışıklar falan yanıyor. İçeri bir girdim, böyle bir karaltı var. Biraz arkamı döndüm. Elbisesinin renginden tanıdım. Meğerse ablaymış.
Hayda. Ge
Lan bunun da ağzına verdiniz ya beni ya. Ben ne dedim size Allah'ını seversen.
gen, geni, geninden, geninden görünce bomba.
Küçük ya anacığım. Küçük ya küçük ya şimdi değil.
Sus lan.
Şimdi çok güzel olmuş benim kızım.
Herkes diyordu sen konuşma lan. Kalkarım ha. Bak.
Otur be pezevenk. Hemen kalk.